Evet arkadaşlar, Osmanlı Devleti'nde devam konu bu finans sektörleri ve ekonomi konularından sonra ulus devlette vatandaşlık meselesi. Yine biliyorsunuz Avrupa'da bu dönemde vatandaşlık konusunda bayağı ileri adımlar atıldı demokratik olarak. Ulus devlet yapılanmaları ortaya çıktı. Şimdi bizde ulus devlet yapılanması da meydana geliyor. Yalnız Osmanlı içerisinde birçok azınlık grubu var. İşte Osmanlı bunları Osmanlı vatandaşı yapmak isteyecek. Biz biliyoruz Tanzimat, Islahat, birinci Meşrutiyet, ikinci Meşrutiyet konularına gelmeden önce bunları bilmemiz lazım. üçüncü Selim dönemi, ikinci Mahmut dönemi önemli. Bunlardaki eğitim sistemine, okullara, yapılan reformlara değineceğiz. Şimdi ulus devlette vatandaşlık kimliği nasıl olmuş bakalım. bir. Ulus devletler, yani artık tek ırk esasına dayalı Avrupa'da devletler ortaya çıkıyor. İmparatorluklar yıkılıyor. Tek millet, tek vatan, tek devlet ilkesine göre kurulmuştur. Şimdi bu Osmanlı bunu arkadaşlar adapte edemeyecek. Osmanlı Devleti'nin bu konuda biraz yani çekinceleri var. Niye hocam? Çünkü Osmanlı içerisinde birçok etnik unsur yaşıyor. Ermenisi var, Bulgarı var, Laz var, Çerkez var, var oğlu var. Meşrutiyetin kaynağı millet egemenliği ilkesine dayanır. Ulus devletler bu nedenle laik ve demokratiklerdir. Şimdi niye böyle hocam? Millet egemenliğine dayanır. Çünkü milli egemenlikten kastı şudur arkadaşlar. Artık imparatorlar yoktur, krallıklar yoktur. Bu yüzden de o ülke dini kurallara göre yönetilmez. Modern bir devlettir, laiktir ve halk egemenliği olduğu için de demokratiktir. Tamam. Yurttaşlık bilinci zorunlu eğitim ve zorunlu askerlik uygulamaları ile oluşturulmaya çalışılmıştır. Mesela Fransa İhtilali'nde biliyorsunuz ki gönüllü askerlik ortaya çıkartılmıştı. Şimdi bu zorunluluğa doğru döndü. Zorunlu eğitim, yani artık ilkokuldan belirli bir seviyeye kadar eğitim zorunlu hale getiriliyor ulus devletlerde. Niye hocam böyle? Çünkü o çocukların zihniyetine şunu yerleştirecekler. Vatanınız bu, toprağınız bu, parçanız bu. Ee, siz bunu korumakla görevlisiniz diyecekler ve arkasından da zorunlu askerlik getirilecek. Şimdi bizim Türkiye'nin uygulandığı sistemlerde de bu var. Hemen hemen dünyada birçok ülkede bu var. Peki hocam bu neyin getirmiş olduğu bir sonuç? Fransız ihtilalinin getirmiş olduğu bir sonuç. O yüzden de yurttaşlık bilinci Fransız ihtilaliyle ortaya çıkan bir bilinçtir. Şimdi hocam daha önce insanlar ülkesini korumuyor muydu? Ülkesine bağlı değiller miydi? Vardı. Ama bu sistematik hale getiriliyor artık. Yani temel okullarda verilmeye başlanıyor. Bu insanlar büyüdükten sonra o devleti korumakla görevli olduğunu hissediyor. Tamam. Şimdi coğrafi Konuların en önemli özelliği neydi hocam? Vatan sevgisi vermesi. Yani coğrafya derslerinde vatan topraklarını inceleriz. Bunun önemini anlarız. Hocam tarih dersinde verilmek isteniyor. Cumhuriyet sevgisini. Yani halkın yönetime nasıl etkin olabileceği bize vurgulanıyor. Peki Avrupa'nın ilk ulusal devletleri Fransa, İtalya, Almanya mı? Evet. Peki hocam bu üç devlet ulusal yapıya kavuşabildi mi? Evet. Peki en çok sorunu kim yaşadı? Tabii ki hocam hepsi yaşadı ama Almanya çok sorun yaşadı arkadaşlar. Birinci Dünya Savaşı, İkinci Dünya Savaşı'nda bir bocalama evresi geçiriyor. Peki hocam Almanya dünya egomanyası dediğimiz bir egomanya kurmaya çalışıyor mu? Evet. Zaten Almanya ulus devlet olduktan sonra İkinci Dünya Savaşı'nda Adolf Hitler bir Alman ulusu Ari ırk yaratma peşindeydi. O yüzden de tüm Yahudileri ve içinde bulunan etnik unsurları öldürme yoluna gitti. Şimdi Fransa'da da ve İtalya'da da biliyorsunuz arkadaşlar ulusal devlet yapıları var ama İtalya'da İkinci Dünya Savaşı yıllarında Almanların yaptığı gibi kendini başka azınlıklara karşı soyutlamaya başlamıştı. İtalya'da faşizm, Almanya'da Nazizm ortaya çıkacak İkinci Dünya Savaşı'nda. Yani düşünebiliyor musunuz? O zaman kurulmuş olan ulus devletler, yani bin sekiz yüz yıllarında kurulmuş olan ulus devletler Birinci ve İkinci Dünya Savaşı'na geldiklerinde yine bir soykırım yapmaya gidiyorlar. Osmanlı Devleti'nde açılan modern askeri ve sivil mekteplere bakalım. Şimdi Osmanlı Avrupa'ya örnek alıyor. Avrupa'nın gelişmesi karşısında kendisini yenilemek istiyor aslında. Osmanlı Devleti eski gücüne kavuşmak için hemen hemen her alanda ıslahatlar yapıyor. Peki hocam bu ıslahatlar ekonomik biliyorsunuz, işte sosyal ıslahatlar, ekonomik ıslahatlar, işte dini ıslahatlar. Hocam nasıl yani dini ıslahatlar? Şimdi gayrimüslimlere bazı ne yapacak hocam? İmtiyazlar tanıyacak. Askeri ıslahatlar yine bu dönemde var. Şimdi on sekizinci yüzyıl derken neyi kastediyor? Bakalım. on sekizinci yüzyıl derken hemen aklımıza gelecek tarih. bin yedi yüz ile bin yedi yüz doksan dokuz yılına kadar olan süre. Şimdi arkadaşlar bu süre içerisinde Osmanlı hangi ıslahatlar yapıyor? Mesela üçüncü Selim döneminde neler oldu? ikinci Mahmut döneminde neler oldu? Görelim. on sekizinci yüzyılın ikinci yarısından itibaren Avrupa'nın çağdaş eğitim kurumları örnek alınarak ilk modern mektepler açıldı. Hocam on sekizinci yüzyılın ikinci yarısı ne zaman yapar? bin yedi yüz elli ve sonrası dönem yapar. Tamam mıyız? Peki İstanbul Hasköy'de Mühendishane-i Berri Hümayun. Yani hocam burası ne? Ee, Teknik Subay Yetiştirme Okulları adında açılan okulda tamamen batı tarzda eğitim verilen bir okul. Bu okulda Yüksek Öğretim Kurumu gibi çalışıyor. Peki hocam burada yetişen subaylar ileride işimize yarayacak mı? Evet.
Biliyorsunuz üçüncü Selim döneminde Yeniçeriler sorun yaratıyorlardı ve Nizam-ı Cedid ordusu ilk defa üçüncü Selim döneminde yapılmıştı. üçüncü Selim vazgeçmemiş arkadaşlar. Hala Avrupa tarzı okullar açıyor. Diğeri ikinci Mahmut döneminde tıp alanında eğitim vermek için Mektebi Tıbbiye açıldı. O zaman Mühendishane-i Berri Hümayun üçüncü Selim. Tamam. Hocam Mektebi Tıbbiye kim? ikinci Mahmut. Peki bu tıp okulları biliyorsunuz ki Avrupa'da eğitim görmek için götürdüğümüz öğrencilerin açmış olduğu bir okul aynı zamanda buralar. Onların da teşviki var aynı zamanda. Askeri alanda eğitim vermek için ise Mektebi Harbiye açıldı. Adından anlarsınız. Bak harp yani savaş demek. Savaş mektebi anlamında. Tıbbiye tıp mektebi anlamında. Peki hocam yine ikinci Mahmut biliyorsunuz çok devrimsel bir adam. İstanbul ve çevresinde ilk öğretim zorunlu hale getirildi. Peki Anadolu Balkanlar ne olacak? Şimdi şöyle bir şey var. Bunu pilot uygulama olarak görün. Ee, niye böyle diyorum? Bunun en önemli kalabalık şehirlerinden bir tanesi İstanbul, başkent. O yüzden de buradaki örnek olacak uygulamalar zamanla başka illere de kaydırılacak. Mesela Abdülhamit döneminde bunlar yaygınlaştırılıyor. Anadolu'nun birçok yerine yaygınlaştırılıyor. Peki hocam, askeri yüksek okullara öğrenci yetiştirmek amacıyla ilk rüştiyeler, ortaokullar yani açılmıştır. Hocam, askeri yüksek okullara öğrenci yetiştirmek için ortaokul mu açılır? Evet. Bakın o dönemde büyük bir sorun var. Askeriyede büyük bir sorun var. Askeri yapıyı güçlendirmek istiyorlar. Yani Avrupa karşısında güçlü olmak istiyor, isteyen bir Osmanlı var. O yüzden de Osmanlı Devleti okullarda özellikle askeri okulları bakın modernleştirmeye çalışıyor. Dikkat edin. Mühendishane-i Berri Hümayun askeri bir subay okulu, batılı tarzda eğitim veren bir okul. Yine Mektebi Tıbbiye de askerin içerisinde kurulmuş bir tıp okulu. Mektebi Harbiye, bakın hep askerlikle ilgili. Dikkat ediyor musunuz? O zaman Osmanlı Devleti bunu bir devlet politikası haline getirmiş. Askeri okul açmayı. Ama nasıl askeri okul? Batılı tarzda askeri okullar açıyor. Şimdi nitelikli memur ihtiyacını karşılamak için burası da arkadaşlar biliyorsunuz e, idari yani mülkiye, mülkiye mektepleri yani. Bunlara mülkiye mektepleri diyebiliriz. Nitelikli memur ihtiyacını karşılamak amacıyla Mektebi Marifi Adliye, Mektebi Ulumu Edebiye adlı meslek okulları açılıyor. Şimdi niye bunlar? Bir kere Eğer memur olacak bir kişi alınacaksa bu okullar genelde mülki olarak da anılır. Hocam Mektebi Marifi Adliye'de mesela adliye için yani yargılama yapacak memur yetiştiriyor. Eskiden yargı yapacak memur kimdi hocam? Yargıyı kim yapıyordu? Kadılar yapıyordu Osmanlı'da. Şimdi Osmanlı'da kadılar artık yok. Yeni dünya düzeninde, yani Osmanlı için yeni dünya düzeninde yargılama işlerini Avrupa'daki gibi yargıçlar yapacak. Yargıç. Niye hocam öyle? Çünkü bu yargıçlar laik, modern bir yapıya sahipler. Osmanlı Devleti bunları yetiştirirken tabii ki laik olarak yetiştirmiyor. Osmanlı bunu baz almıyor. Kendi usulünce yargıçlar yetiştiriyor. Yine dini kurallarımıza bağlı ama modern karar vermesi gereken yargıçlar istiyor. Tamam mıyız arkadaşlar? Unutmayalım. Diğeri ne? Ulumu Edebiye. Yani edebiyat okulları arkadaşlar burada öğretmen yetiştirmek için, yani edebi dersleri verecek öğretmen yetiştirmek için Mektebi Ulumu Edebiye okulları açılıyor. Tanzimat dönemine baktığımız zaman ilk öğretim arkadaşlar biliyorsunuz yurt genelinde zorunlu hale getiriliyor. Yani Anadolu'da ve Balkanlarda birçok yerde artık ilk öğretimi görebiliyoruz. Bakın bunların en çok yaygınlaştıran ikinci. Abdülhamit demiştik. İlk kez kız çocuklarının eğitimiyle ilgilenecek. Yine bunlar için birçok okul açılacak. Modern eğitim sisteminin temelleri bu dönemde atılıyor. Tanzimat döneminde. Tanzimat dönemi çünkü biz Avrupa'ya şirin görükmeye çalışıyoruz. Ayrı bu konu, ileride göstereceğim size, söyleyeceğim. Çok detaylı bir şekilde inceleyeceğiz Tanzimat dönemini. İlk, ilk Milli Eğitim Bakanlığı olan Maarif-i Umumiye Nezareti kurulacak. Hocam bu Maarif-i Umumiye Nezareti bin sekiz yüz elli yedi yılında kurulacak. Yine biliyorsunuz ki Türkiye Cumhuriyeti zamanında bin dokuz yüz yirmi dört yılında ne kurulacak? Tevhid-i Tedrisat Kanunu. Peki bu Maarif-i Umumiye Nezareti diyor ya, bak nezaret bakanlık demek. Nezaret. Maarif-i Umumiye Eğitim Bakanlığı demek. Yani burada bir Eğitim Bakanlığı'nı kafanıza getirin. Peki bin sekiz yüz altmış dokuzda çıkarılan Maarif-i Umumiye Nizamnamesi yani kanunu. Şimdi bakanlığı açtık. Bir de bakanlığın neyi olacak hocam? Tüzük, tüzüğü. Yani o bakanlık neye göre hareket eder? O zaman ilk öğretim kurumları kendi içerisinde ilk kez derecelendirilecek. Yani Sıbyan mektepleri, Darülfünunlar, medreseler, akademik öğretimler, bunları biraz sonra tablo olarak ben çizmiştim. Onlara bakacağız.
Geçelim diğer slaytımıza. Şimdi bu sınıflandırmaya neye göre yapılıyor hocam? Şöyle, sınıflandırma dediği bizdeki gibi Anadolu liseleri, fen liseleri gibi değil. Onların okul okul sınıflandırma yaptığını biliyoruz. Birincisine bakalım. Sıbyan mektepleri arkadaşlar. Sıbyan, ilkokul derecesinde eğitim veren okullar. Diğeri rüştiyeler, yani ortaokul derecesinde eğitim veren okullar. İdadi, lise derecesinde eğitim veren okullar. Bakın günümüzdeki gibi değil ha. Hani ilkokul bizde şu an dört artı dört artı dört gibi gidiyor mesela. Ondan sonra işte ortaokul, lise, orta öğretim diye geçiyor mesela lise. Böyle değil. Onlar da ilkokul arkadaşlar biliyorsunuz altı yıl olmuştu önce. Sonra beş yıl, sonra dört yıla indirilmişti. Ortaokul arkadaşlar biliyorsunuz dört yıldı, üç yıla indirilmişti. Yine liseleri arkadaşlar üç yıldı o dönemde. Yalnız bunların bölgesel olarak yılları değişebiliyor arkadaşlar. Osmanlı zamanında. <clears throat> Sultaniler. Bu sarayda arkadaşlar biliyorsunuz kurulan yerlerde, İstanbul'da genelde olur sultaniler. Anadolu'da birçok yerde olmaz. Akademik liselerdir bunlar. Niye hocam? Şimdi bir lise var, bir de akademik lise var. <clears throat> Yani lisenin master'ı gibi düşünün. Ee, bunun kurulma sebebi şu. Liseden çıkmış olan öğrencilerin tam yeterli olup olmadığı ve lisedeki bilgilerinin sınanıp durulduğu yer. Peki Darülfünun ne hocam? İşte gerçek üniversite. Yani akademik liseden mezun olanlar gerçek anlamda üniversiteye gidebilirler. Burada sınav yok. Yani bizdeki gibi Ö S S, Ö S Y M gibi sınavları yok. Bunların neyi var hocam? Bunların böyle bir eleme sistemleri var. Şimdi burada başarı esası var. Bir de liyakat esası var. Yani tecrübeli olma esası var. O yüzden de Osmanlı'daki eğitim sistemi gerçekten de kaliteliydi. Güzel bir eğitim sistemleri vardı. Çünkü çok iyi aydınlar yetiştiriyordu arkadaşlar. Şimdi memurların niteliklerini geliştirmek için Abdülmecit zamanında ise, şimdi Abdülmecid'i bilelim. Mektebi Marifi Adliye az önce bahsetmiştik, Tanzimat dönemi. Bir de Mektebi Ahkam adlı okullar açılıyor. Peki hocam bunlar aynı mı? Yukarı Tanzimat döneminde bahsettiğimiz okullar mı? Evet. Ahkam Adliye demek, yani Meclisi Ahkam Adliye diye geçer. E, Mektebi Marifi Adliye az önce görmüştük bu ikisini. Peki mesleki ve teknik eğitime de önem verilecek mi? Evet. Şimdi burada kızlar için açılan okullar var, normal okullar var, sanayi nefise gibi işte güzel sanatlar var. Şimdi Osmanlı dini bir devlet, teokratik bir devlet. Peki böyle bir devlet batı tarzdaki okulları ülkesinde açmakta sakınca görüyor mu? Hayır, görmüyor. Çünkü kafaya takmış Osmanlı. Batılı gibi olacağız. Şimdi ıslahane arkadaşlar. Yetim çocuklar için açılan meslek okulları bunlar. Burada Annesi babası olmayan çocukların eğitim gördüğünü ve meslek sahibi edindirildiğini bilelim. Bu çocuklar arkadaşlar birçok alanda kullanılmıştır. Devlet kademesinde birçok yerde kullanılmıştır. Biliyorsunuz ki günümüzde bunlara Darüşşafaka Cemiyeti bakıyor. O zaman da bir de Darüşşafaka Cemiyeti kurulmuştu. Islahane'den sonra. Mektebi Sanayi, yani sanayi mektebi diye geçer. Sanayi ve eleman yetiştirmek için açılan meslek okullarıdır. Sanayi yetiştiren okulların en önemli özelliği atölyelerde çalışmak için yapılan bir okul bu. Şimdi biz sanayi diyoruz da bildiğiniz gibi modern anlamda bir sanayi değil. Büyük atölyelerde eleman yetiştirmek için, vasıflı eleman yetiştirmek için açılan okullar. Mektebi sanayi. İnaslar arkadaşlar, şimdi kız meslek liseleri bunlarda. Hani örgü tekniği, dikiş nakış, bunun gibi önemli bazı meslekleri kızlarımıza öğretiyorlar. Bakın şu mektebi sanayi ile şunu karıştırmayalım. Sanayi nefise. Sanayi nefise. Arkadaşlar sanayi nefise de güzel sanatlar demektir. Öğrenciler sınavlarda hep bunu karıştırıyor ikisini. Mektebi sanayi demek bu. Bakın şu. Yani sanayide çalışacak adam yetiştirmek. Sanayi nefise okulu ne demek hocam? Bu da güzel sanatlar sanatlar lisesi. Ve üniversitesi de var bunun. Şimdi karıştırmayalım arkadaşlar. Osmanlı Devleti'nin yerli sanayisini oluşturması ve teknik eleman ihtiyacını karşılamak için askeri baytar mektebi, ziraat talimhanesi, madin mektebi, telgraf mektebi adında çeşitli okullar açıldı. Şimdi bakalım bunlar ne? Askeri baytar mektebi şu. Orada yetiştirilen hayvanların biliyorsunuz bakımı için yapılan bir okul. Ziraat talimnamesi modern çiftliklerin kurulması için yapılan bir okul. Madin Mektebi arkadaşlar Osmanlı bankacı yetiştiriyor burada Madin Mektebi'nde. Telgraf Mektebi arkadaşlar burada da ileride kurulacak olan telgraf hatlarında çalışacak Morse alfabesini bilen eleman yetiştirmek için yapılıyor. Osmanlı Devleti'nde açılan yabancı ve misyoner okulları ile azınlık okullarına bakalım. Osmanlı Devleti'nde yabancı devletlerin Osmanlı topraklarında açtıkları okullara yabancı okul denir. Şimdi azınlık okulları farklı, yabancı okulları farklı. Bakalım diğerine. Azınlık okulları ise Osmanlı egemenliği altındaki gayrimüslimlerin açtıkları okullar. O zaman gayrimüslim okullarını açıyor, açanlara azınlık okulları diyoruz. Tamam. Peki başka bir devlet bizim ülkemizde okul açarsa ona da yabancı okullar diyoruz. Bu ikisini karıştırmayalım.
Tanzimat ve ıslahat fermanlarından sonra yabancı ve azınlık okullarında büyük artış görüldü. Bu okullar kapitülasyonlardan ve azınlıklara verilen ayrıcalıklardan yararlanarak yoğun bir misyonerlik çalışması yaptılar. Hocam bizim bunlara tanzimatta, ıslahatta vermiş olduğumuz haklarla bunlar okullar kurup, memur olup Osmanlı ülkesinde ayrılıkçı hareketlere katılacaklar mı? Evet. Yani bunlar ülkemizde misyonerlik yapacaklar mı? Evet. Osmanlı Devleti yabancı ve azınlık okullarını denetim altına almak amacıyla kanunnameler ve bakanlıklar kuruyor. Bakalım. Meclisi Marifi Umumiye. Tamam. Az önce söylemiştik. Ve bin sekiz yüz kırk altıda arkadaşlar bunun kuruluş tamamlanıyor ama bir de onunla ilgili Maarif-i Umumiye Nizamnamesi de daha geç yayınlanıyor. Şimdi az önce onu da söylemiştik, bahsetmiştik bu ikisinden. Peki şu ne hocam? Gümrük Nizamnamesi. Ülkemize giren malların denetimini yapmamız da gerekiyor. Çünkü biz azınlıklara kapitülasyon verdik. Her vermiş olduğumuz kapitülasyonlarla adam ülkemize mal getiriyor. Benim esnafım mal satamıyor. Şimdi İngiltere, Fransa'daki üretilen mallar hem seri olarak fazla hem de kaliteli. Türkiye'de, pardon Osmanlı'da üretilen mallar hem seri değil, devamı yok, hem de çok kaliteli değil. O zaman bir de fiyatı da ucuz onların. Bizimkiyle rekabet halinde olması gerekirken onların malı bizimkilerden daha ucuz. O zaman ne oluyor hocam? Burada Osmanlı tüccarı parasal yönden kayba uğruyor. Destek notlarımıza şimdi bakalım arkadaşlar. Osmanlı Devleti'nde açılan ilk yabancı okul Saint Benoit'tir arkadaşlar. Yani Saint Benoit'tir. Yabancı okulların en etkilisi ise Robert Koleji. Şimdi Saint Benoit İstanbul'daki Beyoğlu'nda bir yerde. Hala duruyor orada. Hatta yanında da büyük bir kilise var. Yine Robert Koleji arkadaşlar aynı şekilde. Osmanlı'da en etkili olan şu Robert Koleji'dir. Şu an günümüzde özel bir okul olarak İngilizce yani yabancı dil eğitimi veren bir kolej. Ama Osmanlı aydınlarının birçoğu arkadaşlar burada yetişmiştir. Tabi bazıları burada yetişenlerin bazıları da bize karşı misyonerlik de yapmışlardır. Buraya bakalım. Yabancı ve azınlık okulları varlıklarıyla eğitimdeki birliğe yaptıkları misyonerlik çalışmalarıyla da milli kimliğe zarar vermekteydi. Bu okullar Cumhuriyet devrinde çıkartılan Tevhid Tedrisat Kanunu ile arkadaşlar ne olacak? Tamamen denetim altına alınacaktır. Şu an ülkemizde hala azınlık okulları ve yabancı okullar var. Bu tam kaldırılmış değil. Sultan ikinci. Abdülhamit dönemi eğitim politikaları. Eğitim yurt genelinde yaygınlaştırmak, merkeziyetçi bir eğitim politikası izlemek, yani bütün eğitimi tek bir merkeze bağlamak, bu Cumhuriyet döneminde ancak olacak.
Yabancı okulları denetim altına almak, Osmanlıcılık ve İslamcılık akımlarını uygulamak, Türkçülük akımını yavaş yavaş okul müfredatına almak, Darülfünun'u tekrar faaliyete geçirmek. Şimdi ikinci Abdülhamit hak-, hakikaten de çok önemli bir padişah. Ama tabii ki yapmış olduğu bu otuz yıllık döneminde, e, önemli işlere imza atıyor ama Batı'dan gelen çok büyük bir baskı var Abdülhamit'e karşı. İçeride de arkadaşlar kendini batıcı zanneden birçok aydın da Abdülhamit'e karşı kin besliyor. Özellikle bu grup içerisinde İttihat ve Terakki grubu var. O da ilginç. İttihat Terakki'nin içerisinde de önemli aydınlarımız var. İşte hakikaten Osmanlı Devleti'nin çok zor durum yaşadığı dönemlerden bir tanesidir Abdülhamit dönemi. İkinci Abdülhamit döneminde açılan okullar ve hastanelere bakalım şimdi. bir. İdadiler ülke genelinde yaygınlaştırıldı. Yani liseleri, bakın az önce demiştim. Abdülhamit ilk öğretimden tutun liselere kadar her şeyi yaygınlaştırıyor ülke genelinde. Güzel sanatlarda ilerlemek için Sanayi Nefise Mektebi açacak arkadaşlar. Şurayı yanlış yazmışız. Ne olacak burası? Peki yüksek öğrenimi yaygınlaştırmak için de Darülfünunlar açacak. Darülfünunlar hemen hemen birçok bölgeye yaygınlaştırılıyor. Yani üniversiteler. Kürt aşiretleri devlete sadık kalmak için aşiretin mektebi açıldı arkadaşlar. Şimdi burada aşiret mekteplerinde de şöyle bir özellik var. Özellikle Doğu Anadolu bölgesindeki Kürt aşiretlerini devlete daha fazla bağlayabilmek için yaptı bunları. Peki tarım ve sanayi geliştirmek için de tarım ve sanayi mekteplerini ne yapacak hocam? Açacak. Şimdi daha önceki padişahlar da yani üçüncü Selim, ikinci Mahmut da bunları yapıyordu. Hatta bunlar yerli malı haftaları bile kullanmışlardı. İkinci Abdülhamit de bunların devamını getiriyor. Dikkat edelim. Yani ıslahatların devamını getiriyor. Yine hastanelerdeki yaptığı işlere bakalım. Kimsesiz çocuklar ile yaşlı ve bakıma muhtaç insanları barındırmak amacıyla bin sekiz yüz doksan altı yılında Darül Acaze, yani, e, kimsesizler bakım yurdu. Şu anki hem huzur evi var yaşlılar için, bir de yetimhaneler var. E, annesi babası olmayan, yani muhtaç olan çocuklar için. Bunların hepsinin toplandığı yer Darül Acaze. bin sekiz yüz doksan dokuzda Hamidiye Eftal Hastanesi açıldı. Bu ilk çocuk hastanesi olarak geçiyor. Eftal Arapçada çocuk, küçük anlamına gelir. İşte neresi hocam burası? Anadolu yakasında olan bir yer. Abdülaziz döneminde açılan Darüşşafaka da ne yapacak hocam? Geliştirilecek. Şimdi bu özellikle Darül Acaze ve Darüşşafaka dediğimiz bu iki tane, e, vakıf dediğimiz kurumlar toplanan vergilerle oradaki muhtaç durumdaki insanlara yardım ediyor. Kim hocam o muhtaç insanlar? Yaşlılar ve çocuklar.
Destek notlarımıza bakalım. İkinci Abdülhamit döneminde açılan okullar ve hastaneler sosyal devlet anlayışı doğrultusunda yapılan çalışmalardır. O zaman Osmanlı Devleti de bir sosyal devlet diyebilir miyiz? Evet. Şimdi arkadaşlar emeklilik sistemlerine bakalım. Tekaütlük sistem denilen bir sistemle idare edilmişti Osmanlı Devleti'nde. Osmanlı Devleti'nde emeklilik toplumun tamamını kapsayan bir uygulama değildir arkadaşlar. Çünkü Osmanlı Devleti çiftçi bir toplum, yani ziraate yönelik bir toplum, yani tarımsal faaliyet yapan bir toplum. Bu yüzden de herkese emekli maaşı veremezdi ki ekonomik durumu da böyle yüksek değildi. Tanzimat döneminde şimdi ordu ve mülkiye sınıfı emeklilerine yeni düzenlemeler getirildi. Ordudan emekli olanlar ve mülkiyeden, yani devlet kadrolarından emekli olan sınıfları kapsıyor bu. Peki ne oldu hocam? Başka ne haklar? Dul ve yetimlerine bağlanacak maaşlar belirlendi. Yani dulların, yani veya yetimlerin durumları iyi ise hepsi maaşa bağlanmıyor. O da ayrı bir konu. Peki Türkiye Cumhuriyeti zamanında biliyorsunuz arkadaşlar, şöyle işaretleyelim. on altı Ocak bin dokuz yüz altmış beşte Emeklilik Kanunu ile emekliliği düzenleyen kurumlar açıldı mı? Evet, açıldı. Yani çok geç bakın. Niye Türkiye Cumhuriyeti zamanında bu kadar geç oldu hocam? Şundan. Türkiye nüfusu kurulduğunda genç bir nüfusa sahipti. Ancak bu zamanlara geldiği zaman insanlar emeklilik akıllarına gelebiliyor. İkincisi çok da parası olmayan bir devlet. Yani yeni kurulan Türkiye Cumhuriyeti arkadaşlar sıfırdan başlıyor işe. Yani çok parası olan bir devlet değil. İkinci Abdülhamit döneminde emekli sandıkları arkadaşlar oluşturulmuştu. Biliyorsunuz bunlar daha sonra memleket sandıkları, oradan sonra Ziraat, e, Ziraat Bankası adını alacaktı. Tanzimat döneminde ise kapı altı hasılatından muhtaçlara ne yapıldı? Maaş bağlandı. Kapı altı dediği ne hocam? O zamanki hazineden alınan paralar. İkinci Abdülhamit döneminde ise muhtacın meratibi düzenlemesiyle muhtaçlara maaş bağlandı. Şimdi bütün bu yapılan şeylerin hepsi emekliler için yapılan bir şey mi? Evet. Yani demek ki Osmanlı kendi yaşlısında arkadaşlar ne yapmamış? Dışlamamış. Osmanlı Devleti'nde başlatılan emeklilik ve sosyal güvenlik uygulamaları Türkiye Cumhuriyeti Devleti tarafından geliştirilmiş ve günümüze devam ettirilmiştir. Evet arkadaşlar, bugünkü konumuzdan sonuna geldik. Yine başka bir konuda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.